Hepiniz birbirinden güzel dört altın kızımız sahneye çıkıp bize kendini beğendirmeye çalışıyorlar. Biz de onların görevi bizi kendilerini beğendirmeye çalışmak. Bizim görevimiz ise onları puanlamak. Ve sizin de bir göreviniz var. Hem de çok basit. Onları puanlamak, bir videomu hype etmek, videoma like atmak ve abone olmadıysanız abone olmak. Herkes kendi görevini yapıyor. Hadi sizler de kendi görevinizi yapın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman iyi seyirler. Video gerçekten çok emek harcandı. O zaman bir abone olun. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar birkaç mankenimiz olacak ve bu mankenlerimiz bu podyumumuzdan, gördüğünüz podyumdan yürüyecekler ve biz de jüri olarak onları puanlayacağız. İşte emojilerimiz. Ee, çok beğendim emojisi. Orta idare eder emojisi. Çok kötü olmuş emojisi. Harikulade kötü olmuş emojisi. Yani çok kötü olmuş emojisi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi emojilerimiz bunlar. Evet, o zaman jürilerimizi tanıtalım. Ben İstanbul. Bu İrem P K X'te. Hakan Pro ve Zeynep, jürilerimiz bunlar. Mankenlerimizi zaten birazdan göreceksiniz. Mankenlerimiz orada kendi kendine sıraya girdi. Hiçbir jürimiz gerçekten mankenimizi görmedi. Ve biz de <laughs> arkadaşlar kalp diyor. Ve biz de burada puanlayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım mı artık? Başlayalım mı? Bence başlayalım. Herkes başlayalım diyor. Kanalıma abone ol diyor. <clears throat> Evet, o zaman başlayalım. Birinci mankenimiz gelebilir mi? Vay, birinci mankenimiz çok iyiymiş. Wow wow. Bir puan verelim. Siz kaç veriyorsunuz? Hmm. Yani idare eder, idare eder olmuş. İdare eder. Görüşmek üzere. Bay bay. Yani ben bu turda çok şey yapamadım ama idare eder olmuş yani. Herkes idare eder mi veriyor? Herkes idare eder mi veriyor? Ben idare eder diyorum. İrem de herhalde öyle diyor. Evet, herkes idare eder diyor. Tamam, o zaman ikinci mankenimiz gelsin. Aa! <laughs> İkinci mankenimiz gelsin. Evet, ikinci mankenimiz Angel X'te. Angel X'te gördüğünüz gibi ikinci mankenlerimizden. Hmm.
Çok mu kötü diyorsunuz? Bence idare eder ya. İdare eder. İdare eder diyorum ben. Güzel. Çok da iyi değil ama güzel. Ay, herkes farklı bir şey veriyor. Bu arada arkadaşlar bu yarışmada tamamen doğru puanlar verilmek zorunda ve e, yani oradaki gördüğünüz kişiler de e, zaten arkadaşlar bunu kabullenmek <laughs> zorunda. Rose ne yapıyorsun? Vay, üçüncü mankenimiz çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Evet. Puanları alabilir miyiz? Ben kalp veriyorum. Yani çok güzel veriyorum. Herkes kalp veriyor şu anda. Kalp yani kalp çok güzel olmuş. Çok güzel. Bu yarışmayı kazanana bu arada pet vereceğiz. Ve ikinci turumuza da geçeceğiz. İkinci turda da gene harikulade kombinler bekleyeceğim sizden. O zaman dördüncü yarışmacımız gelebilir mi birazdan? Dördüncü yarışmacımız. Seni bekliyorum. Aliya, Aliya çok güzel olmuşsun. Ya hiç kimse mi beğenmedi ya Aliya'yı? Em, tamam o zaman ben de idare eder veriyorum. İdare eder güzel. Aa, neden ne yaptın? <laughs> Ama kimse, herkese saygı duyuyoruz. Kimseye bir şey demiyoruz. Gördüğünüz gibi Alya da bunu verdi. Ben de tabii ki tamamen güzel verdim. O zaman bütün mankenlerimiz gelsin. Birinci turdaki kazananı belirleyeceğiz. Bütün mankenler gelsin. Birinci turdaki kazananımızı belirleyeceğiz. Sonra ikinci turda gene giyineceksiniz ve ikinci turda kazananı gene belirleyeceğiz. Herkes önümüze gelsin. Ay. Bir koltuklarımızın önünde duralım. Sunucular, şeyler, e, puan vericiler. Koltuklarımızın önünde duralım. Vay. İlk Rosa'ya bir bakabilir miyiz? Herkes ilk bir Rosa'ya baksın. Hmm, kaç veriyorsunuz? Yani idare eder veriyorum ben. İdare eder. Herkes idare eder verdi. Evet. Tamam Rose, sen o zaman gidebilirsin yavaş yavaş. Poli, sen gel bakalım Poli.
Ben puanımı hazırlıyorum tabii ki. Poli, sana bakalım. Um, dön bakalım biraz. Aa, çok güzel. Ben çok beğendim. <laughs> Hakan Pro. <laughs> Aa, ben çok beğendim açıkçası. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet. O zaman Poli de seni de uğurluyoruz. Alya sen gel bakalım. Ben Alya'ya idare eder veriyorum. Çok güzel. Tebrik ederim seni de. Çok güzel olmuş. Ben ben çok beğendim. İdare eder veriyorum o, o nedenle. <laughs> Aa, e, tamam. Angel'a bakıyoruz. Hmm. İdare eder. İdare eder. Güzel olmuş. İdare eder. İdare eder ya. Yani. Hakan kimseyi beğenmedi. <laughs> Hakan. Tamam Angel, seni de uğurluyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi jüriler aramızda karar verelim. Sizce kim? Sizce kim? Jüriler. Ya sizce kim? Çete yazabilir mi? Çete yazabilir misiniz? Ben şey diyorum aslında. Sen Rose'yi mi beğendin? Hakan. Hakan Rose'yi beğenmiş arkadaşlar. Alya diyenler var. Hmm. Alya diyorlar, Rose diyorlar. Ee, tamam. Ben şeyi beğendim. Ben Poli'yi beğendim. Hakan öyle arkadaşlar. Herkese kusmuk atıyor ama olsun. Ee, ben e, Poli'yi beğendim açıkçası. Şimdi arkadaşlar Zeynep Alya'yı beğendiğini söylüyor. Ben Poli'yi beğendiğimi söylüyorum. Poli'ye bir puan, Alya'ya bir puan. Zeynep Poli diyor. Ha, Poli diyor Zeynep. Poli'ye iki puan oldu. Alya sıfır şu anda. Başka Hakan Hakan Rose diyor. Rose'ye bir puan. Kalpler atıyor. Evet. İrem, sen puanını vermedin sanırım. Ya Angel'la şey üzülmeyin lütfen. Ya üzülmeyin. Ya Angel. Arkadaşlar kaçtı gitti mankenimiz. Ya gitmeyin arkadaşlar. Ne oluyor şu anda? Evet arkadaşlar, şu anda çok gergin anlar yaşanıyor.
Hepiniz sahneye gelin lütfen ya, yapmayın böyle. Ben Angel'ı çok beğenmiştim gerçekten. Angel gel bakalım. Ama üzülmek yok demiştik. Karşınızda Angel. <laughs> Gördüğünüz gibi Angel. Sen de çok güzel olmuşsun gerçekten. Hayır, sen hiç kötü yapmamışsın. Şu an burada neredeyse yani kimse neredeyse güzel puan alamadı yani. Ama seni çok tebrik ederiz. Angel'la Alya'yı uğurluyoruz. Angel, Alya seni uğurluyoruz. Görüşmek üzere. Sana çok teşekkür ederiz. Giyinme kabinine gidebilirsiniz. Şimdi Polly ile Rose yarışacak. Polly, Rose arka tarafta farklı farklı kombinler yapıp gelin. Ee, Angel, İrem, e, İrem sen burada dur. Alya, Rose ile Polly'ye yardım edin. Angel sen de yardım et. Vuruyoruz. Vay vay, çok güzel olmuş. <gasps> Çok güzel. Çok güzel olmuşsun Polly. Ay Polly çok güzel. Tamam, gidebilirsin Polly'cim. O zaman diğer kişi gelebilir mi acaba? Ay Polly çok güzel olmuş. <laughs> O zaman Angel sen, senden e, diğer kişiyi getirebiliriz. Rose sanki biraz basite kaçmış gibi geldi. Hmm. Şöyle idare eder. Rose biraz bana basite kaçmış gibi geldi. Yani hep aynı şeyleri kullanmış. Ama güzel, beğendik yani. Tamam. Güzel olmuş. O zaman e, herkes, evet. O zaman e, herkes koltukların önünde dursun. Polly ve Rose sizler e, burada durun. Tamam mı? Angel sen burada dur. Angel sen burada dur. Alya sen de Angel'ın yanında dur. Rose ve Polly siz de burada durun. Yani ikiniz de o kadar güzel olmuşsunuz ki. Kime veriyorsanız onun önüne gidebilir misiniz? Kime kimi istiyorsanız onun önüne gidin. Hepinizi çok tebrik ederim. Hepiniz çok güzel olmuşsunuz. İrem sen kime veriyorsun? İrem. Ve Polly kazandı. Yaşasın.
Ya. Aa, video için konfeti almayı unutmuşum. Konfetisi olan patlatabilir mi? Tebrik ederiz hepinizi. Hepiniz çok güzeldiniz. Ya ağlama, sen de ikinci oldun. <laughs> Birisi konfeti patlatıyor. Sen de ikinci oldun Rose, ağlama. O zaman Poli'ye hediyemi veriyorum. Poli, isteğimi kabul et. Evet, Poli'ye hediyemi veriyorum arkadaşlar. O tamamen bu şeyi hak eden birisiydi. Gerçekten kombin yapmakta usta birisi Poli. Gerçekten onu buradan çok tebrik ediyorum. Gerçekten. O zaman ona hediyelerimi de veriyorum. Evet. Acaba nasıl bir şeyler versek? Şimdi güzel şeyler olmalı. Ya teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel e, bir zevki var kendisinin. E, zevkini çok beğendim. Evet, evet. Ben de ona bir sürü herkesin adına hediye veriyorum arkadaşlar. Yani başkası olsa ne verirdi mesela? Yani öyle hediye veriyorum. Şimdi bizler şunlardan verelim. Evet. Çok güzel olmuş ama ben aşırı beğendim gerçekten. O zaman senin hediyelerini verdim Poli. Evet. Evet. Poli, tebrik ediyorum seni. <laughs> Evet. Çok güzeldi. Ben Poli'ye hediyelerimi verdim. Poli'yi çok tebrik ediyorum. O zaman herkes dışarı gelsin, videomuzu bitirelim. Evet. Evet arkadaşlar, biz Poli'yi tebrik ediyoruz. Poli bugünümüzün, bu moda yarışmasının kazananı oldu. İkinci tura kimler katılmak istiyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. İkinci tura kimler katılmak istiyor? Yorumlara yazmayı unutmasın. Bay bay. <laughs>